Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu abonelerimin yani takipçilerimin bana sormuş olduğu soruları cevaplandıracağım. Bir de size iki bir e, bir şeyi duyuracağım. Yani duyuru yapayım daha doğrusu. Bundan böyle her pazar günü Tayland saatiyle on yedide, Türkiye saatiyle on üçte her pazar Pazar Sohbetleri adı altında bir canlı yayın açacağım. Ee, yirmi iki Ekim, yani bu ayın yirmi ikisinden itibaren canlı yayın başlayacak. Dediğim gibi yirmi iki Ekim Tayland saatiyle on yedi, Türkiye saatiyle on üç oluyor. Yani beş Türkiye saatiyle öğlen bir. Yani öğlen yemeğini yedikten sonra çayınızı kahvenizi alıyorsunuz. Adil Geziyor YouTube kanalı açıyorsunuz ve pazar sohbetleri yapıyoruz. İkinci bir şey de yeni e, TikTok hesabım var. Bu Tayland'la alakalı. Yani önceki TikTok'la alakası yok. Tamamen Tayland'la alakalı. Tayland formatına uygun paylaşımlarım var. Pattaya Night isminde. Bunu zaten bu videonun hemen altında yorum kısmına yazacağım. Ee, yani yeni TikTok hesabımdan e, takip ederseniz Pattaya'nın güzelliklerini görebilirsiniz diyor. Evet, şimdi videomuza başlıyoruz. Soru bir. Abi Tayland pahalı mı? Ya Tayland ucuz değil arkadaşlar. Yani şunu söyle söyleyeyim. Yani herkesin sandığı kadar da ucuz değil. Sonuçta burası Pattaya. Yani dünyanın turistik cenneti olan bir yer. Yani buraya ucuz demek mantıksız olur. Ha nereye kadar, nereye göre ucuz? Tabii ki bir Avrupa eğlencesine göre veya bir Türkiye'deki eğlencesine göre ucuz ama sonuçta eğlencenin olduğu yer pahalı. E, tabii ki siz Tayland'ın iç taraflarına gidebiliyorsanız oralar buradan daha ucuz ama sonuçta yani ya burası Tayland, yani öyle herkesin zannettiği kadar da ucuz değil. Bir de arkadaşlar barların içini çekebilir misin diyorlar. Jet ski kullanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bazı barların içerisini videosunu çekmek yasak. Örneğin gogo barlar veya ping pong show'lar veya diskoteklerin çoğu bile yani içerisini çekmeyi istemiyorlar ama bazı barlar mesela bira barlar falan onlar çekilir veya diskoteklerin bazıları çekilebilir ama diğer yerler, yani sizin en çok merak ettiğiniz yerler maalesef orada video çekmek yasak. Ha gizli falan çekilir ama yani gerek görmüyorum. Yani niçin başımızı durup dururken belaya sokalım ki, değil mi? Yani hiç gerek yok. Bir de Tayland'da yaşayabilir miyim? Tayland'da çalışabilir miyim? Bunu daha önceki videolarda da anlattım da. Tayland'da tabii ki yaşayabilir, yaşayabilirsiniz. Dünyanın her ülkesinde yaşandığı gibi Tayland'da da yaşayabiliyorsunuz. Ama bunun belli bir şartları var. Tayland'da paranız varsa yaşayabilirsiniz. Çünkü burada yani yaşamak da para, çalışmak da para. Çünkü burada normal bir Avrupa ülkesine gideyim de Yani Avrupa'daki gibi çalışayım, hayat süreyim burada yok maalesef. Çalışmanın belli bir standartları, belli bir ölçüleri ve belli bir kuralları var. Ha, çalışmak mümkün mü? Tabii ki mümkün ama bir şirket bulmanız gerekiyor ve şirket aracıyla gelirseniz perişan olmasın. Ama buraya gelip iş arayan arkadaşlara o maalesef öyle bir şey yok. Ha ne olur? Burada tanıdığınız bir Türk işletmecileri falan olur. Onların yanında çalışabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Veya buradaki şirketlere gidersiniz. Eğer mesleğinizle, mesleğinizle ilgili eğer şirket size güvenir de yani tamam bu adam benim işime yarar derse zaten bu işlemlerle şirket ilgileniyor. Yani şirket üstlenirse bir sıkıntı olmaz. Ama yani diğer türlü zor. Ee, bazı arkadaşlarımız da abi orada seyyar satıcılık, satıcılık yapabilir miyim? Yani siz kendiniz olarak seyyar satıcılık yapma şansınız yok. Bu seyyar satıcılık sadece Taylandlara mahsus. Bir ikinci bir şey nasıl olur? E, bir Taylandlı bayanla anlaşırsınız veya Taylandlı birisiyle anlaşırsınız. E, tüm eşyaları siz alırsınız, o satar. Ama o da zaten sizi kurtarmaz. Yani yatırdığınız parayı bile alamazsınız, çok zor. Yani bu işler biraz zor arkadaşlar. Yani Tayland'da çalışmak imkansız değil ama çok ama çok zor. Dediğim gibi bir şirket aracılığıyla gelmenizde fayda var. Tayland'da çalışmanın en kolay yolu, yolu daha önceki videolarımda da söylediğim gibi İngilizce öğretmen. İngilizceniz sağlamsa oradan bir diploma alıp buraya gelip belli bir şirketler var bununla ilgilenen. Ancak böyle yapabilirsin ama diğer yani vasıfsız bir işçi olarak Tayland'da iş bulma şansınız ya binde bir demeyeyim de belki bir milyonda bir veya iki. Yani açık ve net söyleyeyim. Tabii ki güzel sorulardan birisi. Abi barlardan kızları nasıl çıkarırız? Arkadaşlar burası basit. Yani barlara gerek yok. Ha, şu sahilde dolaşan kızlara da söyleyin çıkarırsınız. Her barın kendine göre farklı bir e, kuralı var. Örneğin bira barları gidersiniz, içersiniz bir kızla sohbet falan edersiniz. O bara bir üç yüz baht ödersiniz. Bazı barlar beş yüz, bazı barlar yedi yüz, sekiz yüz. Alırsınız, o kızı alır götürürsünüz. Yani hem kız ödüyorsunuz hem bar ödüyorsunuz. Gogo barlar biraz daha farklı. Gogo barlar normal barların üç dört misli katı daha pahalı. Hem gogo bara para ödüyorsunuz hem de kıza para ödüyorsunuz ki normal barların dediğim gibi iki üç misli fiyatı. Oralar biraz daha pahalı. Diskolarda sorun yok. Bir diskoteye gidin. Orada bir kızla tanışın. Ya kızla tanıştıktan sonra zaten kızla hesabını falan kendiniz aranızda yaparsınız. Yani kız geliyor. Orada diskoteklere falan para öde ödemiyorsunuz. Veya şurası hemen Beach Road. Buradan alırsınız bir tane kız. Götürürsünüz. Yani Pattaya'da kız bulma sıkıntısı yok. O yüzden e, rahat olun. Çünkü bura Pattaya. Bir de Tayland'dan araba getirebilir miyim diye soran arkadaşlar.
Yani bu çok zor arkadaşlar. Yani bu konuda yüzde yüz bir bilgim yok ama yani Pattaya Türkiye arası ya çok zor. Bir de buradaki arabaların hemen hemen hepsi, yani yüzde yüzü diyeyim, hepsi otomatik vites ve direksiyon şey sağ tarafta, yani tam ters. Yani çok zor. Yani zor arkadaşlar. Sonuçta tabii gelip bir öğrenin ama yani benim ilgi alanımın dışında olduğu için pek fazla bir bilgim yok. İkinci bir şey de bazı arkadaşlar ikinci el araba fiyatlarını soruyorlar ama arabasına göre değişir. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye gibi her gittikçe araba eskidikçe fiyatı çıkmıyor. Burada tam tersi, Avrupa gibi arabanın e, senesi düştükçe, yani eskidikçe yani fiyatlar da düşüyor. Mesela ben kendi arabam dokuz yıl önce almıştım. üç yaşındaydı. E, zaten on iki on üç yaşına gelince baktım biraz arıza falan verecek, sattım. Yani aldığım fiyatın yani üçte birine satabildim. Yani çünkü sonuçta bura Türkiye gibi değil arkadaşlar. Yani zam olmayan bir ülke, araba düşüyor yani. Ya böyle yani ikinci el arabalar aldığın fiyat a, şeye bağlı. Burada genellikle e, Japon arabalar çok. Japon arabalar zaten Toyota dediğim gibi yüzde seksen yüzde doksanı Toyota'dır ve diğer kalanları. Burada Mercedesler veya B M W'ler lükse geçiyor. Zaten milyon batlardan başlıyor. Yani onun için e, yani eğer burada kalıp burada yaşayacaksanız normal mütevazi bir araba alabilirsiniz. Ama ikinci bir araba Türkiye falan götürmesi yani imkansız değil yani. Ha, imkansız değil ama olmayacak bir şey de diyebilirim araba konusunda. Genç bir arkadaşımın bir sorusu var. Abi Taylandlı bir bayanla evlensem ne gibi sorunlar yaşarım? Ya yani bunu kestirmek çok zor. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir, Taylandlılar çok milliyetçi bir halk ve çok tutucular. Aileye çok ama çok çok bağlılar. Yani bizden çok çok üstünler. Ben bunu dediğimde arkadaşlar değil ya sen nasıl Taylandlıları bizimle bir tutarsın? Evet, yani böyle sonuçta evet acı ama gerçek. Bizden daha milliyetçiler ve bizden daha ailecek, ailesine çok tutkunlar. Eğer bunları iyi beslerseniz, ailesine iyi davranırsanız, parasını falan verir, ailesinin geçimini sağlarsanız sizden iyisi yok. Ama yok benim param yok, şunu idare ederim falan dersen işte o zaman sıkıntılar başlar. Ha, iyileri var, kötüleri var. Çok iyi geçinen bir sürü tanıdığım arkadaşlar var. Taylandlı evli, çoluğu çocuğu var, güzel bir hayat sürenler var. Evlendikten birkaç ay sonra problem yaşayanlar da var. Eğer bir Taylandlı bayan sizinle evleniyorsa sizin kara kaşınıza, kara gözünüze değil arkadaşlar. Yani bunu yani mantıklı olarak söyleyeyim yani yüzde doksan dokuz virgül dokuz böyle. Belki yüzde sıfır virgül bir fark olabilir ama Eğer eğer yirmi yirmi beş yaşındaki bir kız elli elli beş yaşındaki birisiyle evleniyorsa sizin kara kaş veya kara gözünüz için değil. Sonuçta onun ailesini geçindireceksiniz. Yoksa sizle niye evlensin ki? Yani sizin gibi adam mı yok buralarda? Bir sürü var. O yüzden biraz mantıklı olmak gerek. Eğer bunlara bakabilecek, ailesini besleyebilecek kapasitedeyseniz ki maddi gücünüz varsa bir sıkıntı olmaz. Yani burada her şey para arkadaşlar. Sonuçta bu Taylandların yabancı erkeklerle evlenmelerinin sebebi ailelerine iyi bir geçim sunmak. E, onun için de e, kocanın e, parası olacak. Bak ben niye evlenemiyorum? Param yok. <laughs> Arkadaşımızın birisi de sormuş, diyor ki abi niçin bir Müslüman ülkede yaşamıyorsan da <laughs> Budist bir ülkede yaşıyorsun? Ya siz hiç Türkiye'den çıkıp da ya ben şu kapağı bir Suudi Arabistan'a veya Afganistan'a ata, atayım diyen gördünüz mü? Yok. Kapağı bir İngiltere ve Avrupa atsam, Avrupa'ya atsam diyenler var ya, bunu boş verin. Yani böyle dinle alakalı veya siyasetle alakalı bir şey konuş, konuşmayalım. Yani dini din adamları, siyaseti de siyaset adamları yapsın. Biz işimize bakalım. Onlar bizim işimiz değil. Yani milyonlarca Türk var Avrupa'da çalışan. Sonuçta orası da bir Müslüman ülke değil ama bunlara fazla kafanızı takmayın. Siz, siz hayatınızı güzel bir şekilde sürdürmeye bakın. Dediğim gibi dini din adamları, politikayı da politikacılar yapsın. Boş ver, biz işimize bakalım. Arkadaşımın birisi de sormuş. Abi dang humması aşısı oldun mu veya Covid aşısı olunuyor mu? Onlar yok arkadaşlar. Burada öyle bir şey yok. Ne dang humması aşısı var ne de Covid aşısı. Yani onlar tarihe karıştı burada ama başka yerlerde var mı? Bazen duyuyorum ama burada öyle bir şey yok. Burada herkes rahat ve sakin. Yani şey, pandemiden önceki duruma döndü diyebilirim yani, öyle bir şey yok. Ha, maskeyle gezenler var ama bunlar zaten pandemiden önce de maskeyle geziyorlardı. Gerek kokudan olsun, gerek sağlık açısından, gerekse alışkanlık yani. Burada pek öyle bir şey yok. Arkadaşımın birisi de sormuş. Adil abi sen niye hep yalnız geziyorsun? Oraya gidenler hepsini elinden, bir kızın elinden tutup gidiyorlar diyor da. <laughs> Arkadaşlar o kızın elinden tutup gidenler, bu arkadaşlar tatile geliyor. Bir iki hafta veya bir ay tatile geliyor. E ne yapacak? Tabii parayı verip alacak. Kızı elinde tutup gezecek. Benim öyle bir şeyim yok. Ben burada yaşıyorum. Yani Türkiye'de herkes sanki her gün karısının elinden tutup da burada sabah akşam <laughs> caddede çarşıda mı geziyor? Yok. Yani ben de böyleyim. Ben burada yaşadığım için öyle bir gerek görmüyorum. Yani kızların elinden tutup çarşılarda gezmek turistlere mahsus arkadaşlar. Benim öyle bir şeyim yok çünkü benim bir sürü arkadaşım var. Yani öyle bir şeye gerek duymuyorum. Sonuçta ben burada yaşıyorum. Ama yani şunu da söyleyeyim ki burası Pattaya'da, Pattaya. Yani Pattaya'da kimse yalnız kalmaz. Anlıyorsunuz değil mi demek istediğimi? Evet.
Çok güzel sorulardan birisi. Abi Pattaya'daki, Pattaya'daki kızlar <laughs> niçin para istiyor? <laughs> Değil mi? Bedava mı olsun diyorsunuz? Yok öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu Pattaya'daki kızlar buraya ne için geliyor? Para kazanmak için geliyor. Öyle herkesle bedava gitseler yani o kızlar parayı nereden kazanacak? E zaten paraları olmuş olsa bu işi yapmazlar, değil mi? Yani sonuçta buraya gelmelerinin sebebi erkeklerle gezip, yiyip, içip, eğlenip para kazanmak. Ee, sonuçta bazı arkadaşlar diyor işte yok efendim ben işte bir hafta gezdim, yok kız elimi cebime attırmadı, yok işte para vermedim. Geçenlerde arkadaşım birisi de öyle diyordu. Ee, sıfır model iPhone, elbiseler falan. Tam şura bura seksen bin bat para harcamış bir haftada. seksen bin bat arkadaşlar, seksen bin bat harcamış, diyor ki daha elini cebime attırmadı diyor. Ulan o seksen bin batla burada bir, bir sene geçinenler var. Ya iyi ki elini cebine attırmamış. Daha ne istiyorsun yani, seksen bin bat vermişsin. Elin adamı burada yirmi bin bata tatilini yapıp gidiyor. Yani bir de böyle hava atanlar var arkadaşlar. Dediğim gibi bak yine söylüyorum. Pattaya'daki kızlar hiç kimsenin kara kaşına, kara gözüne hevesi değil. Paranız varsa sizler çıkar, eğlenirler, sizle beraber olurlar. Paranız yoksa e, maalesef yok. Yok ben bedava geldi bana, ha bedava gelenler var mı? Tabii ki var. Arkadaşlar soruyor bedava gelenler varmış. Ya var tabii. E gördüm burada kaç yirmi bir yirmi iki yaşında genç birisi almış, elli yedi elli sekiz yaşında. Yani bedava verse yüzüne bakmayacağınız kız almış, e, bedava yapıyor. E, tabii bedava yaparsın onu. E, git de yirmi yaşındaki bir kızı bedava alsana. Ya bununla hava atılmaz arkadaşlar. Yani parayla yaptığınız bir şeyden havaya atmayın. Demiş yok ben işte günde iki tane kadın götürüyorum, üç tane kadın götürüyorum. E, parayla götürüyorsun, bedava mı götürüyorsun? Yani bunun neyin havasını atıyorsun ki? Ve insanlara bir de böyle özendiriyorlar. Millet zannediyor ki ulan e, dört beş tane kadın alıp götürebiliyoruz. Bunlar parayla arkadaşlar. Yani para abi para. Pataya demek para demek. O yüzden pek aldanmayın. Bedava gelenler var mı? Ya tabii ki bedava gelenler var. Nasıl var? Örneğin mesela ben burada yaşıyorum. Benim bir sürü arkadaşlarım var. E, Gogobar'da çalışıyor, normal yerde çalışıyor. Bazen müşterisi yok, bazen canı sıkılıyor. Gece iki üçte arıyor, e, gelebilir miyim? Konuşuyor, sohbet ediyor, beraber kalıyor. Böyle çok, bir sürü. Ama turistler için değil. Yani turistleri para olarak görüyor kızlar. E, ben burada yaşadığım için e, beni kendilerinden birisi olarak görüyorlar. Mesela örneğin birisiyle para gidiyor, para vermediği zaman mesela bana bedava geliyor. Niye? Çünkü ben buralıyım. Geliyor, sabaha kadar sohbet ediyoruz, duşunu alıyor, rahat yatakta uyuyup gidiyorlar. Yani bunlar, ya bunları normalde bilmeniz gerek arkadaşlar da ya çok sorulduğu için bunların cevabını aslında buna cevap vermeye gerek yok. Çünkü Pataya eşittir para. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Bir e, takipçim de yazmış. Abi e, diyor, barların önündeki kızlar diyor siz geçerken sizi tutup içeri alıyormuş ama sizin yanınıza gelmiyormuş diyor.
İlginç. Yani eğer bir kız sizi tutup da bara götürüyorsa e, sizle oturup bir şeyler içip, e, sizi de içirip kendisini içecek alacak ve sizinle sohbet edip sizden para kazanmak. Yani sizi içeri alıp da niye sizin yanınıza gelmesin ki? Yani kızlar onun için orada. Ha, belki şu olabilir. Örneğin gogo barlarda, çünkü gogo barlarda her bir müzikte veya her iki üç müzikte kızlar değişiyor. Yani birisi gidiyor, on beş yirmi dakika dans ediyorlar. Ondan sonra gidip bir grup geliyor. E, zaten dans etmeyen kızlar dışarılarda olduğu için öbürlerine bakıyorsunuz zaten veya o kızı elinden tuttuğunuz zaman o kız zaten size içeri giriyor. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Hangi kızı gözüne, gözünüze kestirirseniz gidin, o kız sizle geliyor. Yani bunda bir problem yok. Bir sıkıntı yok çünkü kızların işi o. Yani barlardan sizi içeri götürüp içirmek ve sizinle sohbet, muhabbet etmek. Tabii gerekirse de o akşam sizinle gidip parasını kazanmak. Bu böyle. En çok sorulan sorular, bakın arkadaşlar, işte vizedir, oturumdur, orada çalışabilir miyim? Bunları bundan önceki videomda zaten hepsini anlattım. Tayland'la alakalı vize, kaç vize var, nasıl alabiliriz, nasıl oturum alabiliriz, nasıl e, Tayland vatandaşlığı alırız. Bu zaten YouTube kanalımda son koyduğum videoyu. Orada baştan sona kadar anlatıyorum. Yani oradan e, izleyebilirsiniz. Şimdi burada yine aynısını anlatıp da yani boşuna zaman kaybetmeyin. Çünkü o videoda komple hepsini açık açık anlatıyorum. Yani burada evde alsanız, daire de alsanız, Pattaya'yı da satın alsanız size ne süresiz oturum var, ne direkt vatandaşlık var, ne de öyle bedava vize var arkadaşlar. Buranın kanunu çok çok farklı. Dediğim gibi böyle bir şey yok. Belli bir prosedürleri ve belli bir kuralları var. Bunları dediğim gibi önceki videomda anlattım. Ee, orada izlerseniz tüm bilgileri rahatlıkla alabilirsiniz. Son zamanlarda tatil paramı çıkarmak için orada böyle boncuk çincik takı işleri satabilir miyim diyen arkadaşlar var. Şimdi size yapmayın demiyorum. Yalnız bu işleri yapıp da deport yiyen, yani Tayland'a giremez e, damgası yiyen arkadaşlar çok oldu son zamanlarda. Tamam, gezmek tabii ki güzel. Tabii ki gezmek herkesin hakkı ama yani bunun da belli bir kanunu, prosedürü var. Nasıl ki Türkiye'de yani bir seyyar satıcılarla zabıtalar arasında kovalamaca problem oluyorsa burada da aynısı. Yani ben oradan bir şeyler getireyim, böyle caddeye kurayım, satayım, öyle bir şey yok. Burada dediğim gibi çok genç arkadaşlar deport yedi, çok büyük problem yaşadılar. Çünkü geçenlerde bu yine Beach Road'da vardı. Böyle işte boncuk cıncık falan satıyorlar. Bunlar yasak. Ama siz tabii ki bu yasakları veya her riski gözüne alabiliyorsanız o sizin sorunuz. Ama ben size bir abi tavsiyesi. Yani böyle şeylere girişmeyin. Başınız belaya da girebilir yani sonuçta. Yani her ülkenin kendine göre bir kuralı var arkadaşlar. Ya, ya bu böyle, ne diyeyim. E zaten yani bu Pattaya ve bu işlerle alakalı yani kanalımda bir sürü videolar görebilirsiniz.
Şimdi evet, ne diyelim biliyor musun arkadaşlar? Her pazar Tayland saatiyle on yedi yani akşam beş, Türkiye saatiyle on üç yani öğlen birde itibaren her pazar canlı yayında pazar sohbetleri ile beraber olacağız. Zamanınız olursa öğle, e, pazar günü öğlen yemeğinden sonra çayınızı kahvenizi alın. Saat birde de oturalım. Farklı farklı yerlerde, farklı mekanlarda canlı sohbet edelim. İkinci bir şey de Pattaya Night isimli TikTok hesabım var. O Pattaya ile ilgili, Pattaya'nın güzel kızlarıyla ilgili güzel kısa videolar görebilirsiniz diyorum. Daha farklı ve daha güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.